Akşama kadar mavi masayı kendim takip ediyorum. En fazla şikayet EGO'dan. Bir takım eksiklikler var arkadaşlar. Ve otobüs sayısı da gerçekten düşmüş. Ve günlük kırk otobüsümüz sürekli tamiri bakıma gidiyor. Dolayısıyla ayrıca bunlara yapılan masraf da fazla. Can güvenliği var. Bütün dünyada ortalama altı iken şu bizimki on. Aralık ayından sonra on bir olacak ortalama. Dolayısıyla çok acil bir durum var ve uygun bir kredi buluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki bizden para istemeyin, yurt dışından kredinizi buldum. Bulduk. bir milyon euro da şeyi var, hibesi var. Artı onun haricinde iki yıl ödemesiz, yani kendimizi toplamamız için ve on yıl vadeli. Türkiye'de de böyle bir kredi yok. Dolayısıyla daha önceden keşke iki bin otobüste bulsaydık da burayı, ihtiyacı olmasaydı. Yani otobüsleri biz herhalde devreden çıkarıp da otobüs falan da istemiyoruz. Kredi istememizin bir sebebi bu. Peki niye böyle oldu? E söyleyeyim, herkesin bir öncelikleri var. Benim önceliğim halkın sağlığı, halkın canı ve çektiren sıkıntı. Kent istediği daire başkanlarından çıkarttım hesabı. Bunu da size göndereceğim. Çeşitli heykellere harcanan para var. üç yüz kırk iki milyon harcanmış. Detayları var. Anket A Ş, şirketler falan. Bu dört yüz elli yedi tane otobüse tekabül ediyor. Saatler yedi tane otobüse tekabül ediyor. Kediler o bir otobüs yapıyor. Dinozor ve kamuflaj malzemeleri yapım işi yirmi altı otobüs yapıyor o günün parasıyla. Hadi onu saymayın. Bir de giriş kapısı var Ankara Park'a yapılan doksan beş adet otobüs yapıyor. Toplam dört yüz otuz dokuz milyon lira para ölü yatırımlara gitmiş ve dört, beş yüz seksen altı otobüs almaktan mahrum kalmışız. Ben de diyorum ki başka niyetleri bunları yapabilirsiniz. Ama benim önceliğim halk karda, kışta, güneş altında otobüs beklerken, çile çekerken ben ne dinozora para harcarım ne de başka bir şeye para harcayacak halim yok. Şimdi bir diğer husus daha söyleyeyim. Diyorlar ki üç yüz elli milyon tasarruf ettiniz. Evet, daha da edeceğiz. Çünkü açık ihale yapıyoruz. Her şeyimiz şeffaf. Geçen dediniz şirketlerin hesabı yok. Onu da vereceğiz. Ayrıca şunu söylüyorum. Her bir belediye meclis üyesi arkadaşımız benim iki yüz gün raporunu eline alıp istediği birimden bu rakamları teyit edebilir. Biz bunları hesap vermek amacıyla çıkarttık.
Neden üç yüz elli milyon varken ki biz borç ödüyoruz? Niye biliyor musunuz? Delik büyük, delik çok büyük. Delik büyük. üç yüz elli milyona falan kapanmıyor. üç yüz elli milyonla kapanmayınca acil işlere para, para istemek zorunda kalıyoruz. Peki, ASKİ'den ne aktarılmış arkadaşlar? Şimdi biz ASKİ'den para aktaramayacağız. Neden? Yaklaşık beş yüz milyon lira ilk defa Ankara Büyükşehir'in belediye tarihinde ASKİ eski krediyle bağlandı. Eksi. Eksi beş yüz milyon lira. Peki aynı şartlarda hareket etmiş gibi konuşuyorsunuz. Bunu da göndereceğim. ASKİ'den sadece iki bin dokuz, bırakın doksan dördü, iki bin dokuzdan iki bin on sekize kadar ayrı aktarılan para, dolar konuşacağım. Çarpın beş buçukla, altıyla. bir milyar iki yüz on yedi milyon dolar para aktarılmış ASKİ'den. Halka pahalı su satılmış. Bunun yedi yüz elli milyonu Anka Park'a, geri kalan da sağa sola harcanmış. Ne otobüs alınmış ne de acil işler için bu insan sağlığını ilgilendiren suyla ilgili çalışmalar yapılmamış. Geride yapıldı, Allah razı olsun. Onun da parasını biz ödeyeceğiz. Önümüzdeki yıl başlıyor daha. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, hiçbir belediye başkanı geleceğini ipotek etmek istemez. İlk önce bu çıkan işçiler neden çıkmış? Ve Belka'da acaba neden ücret ayarlaması yapılıyor? Bir tane ilkokul mezunu operatör kadrosunda altı bin sekiz yüz lira ücretle bekçi olan personelimiz var. Bir, birkaç tanesini sayacağım. Lise mezunu saha kontrol görevlisi kadrosunda altı bin beş yüz ücretli şoför olan personel var. Bunların çoğu kendi işini yapmıyor. İlkokul mezunu ağır vasıta kadrosu, şoförü kadrosunda brüt beş bin beş yüz ücretli personel. İlkokul mezunu dozer operatörü kadrosunda brüt yedi bin iki yüz lira ücretli çaycı olan personel, çaycılık yapıyor. Bunların hepsinin isimleri var. İlkokul mezunu ağır vasıta şoförü kadrosunda dört bin sekiz yüz ücretli, lise mezunu topograf kadrosunda dört bin sekiz yüz ücretli istihdam ediliyor. Belediye şirketlerinin bir kısmı eğitim durumları ve şirketteki kadro ünvanlarına göre diğer personelden oldukça fazla ücretle istihdam ediyor. Bunlar seçilmiş. Kimdir, torpili nedir bilmiyorum. Mesela ilkokul mezunu sorumlu kadrosunda brüt on iki bin beş yüz lira ücret olan personel var. Lise mezunu özel kalem kadrosunda on bin beş yüz lira ücret olan personel var. Lise mezunu özel kadro, onu okudum. İlkokul mezunu şef kadrosunda brüt on bir bin ücret olan personel var. Lise mezunu şoför kadrosunda brüt dokuz bin beş yüz ücret olan personel var. Ön lisans mezunu işçi kadrosunda brüt sekiz bin dört yüz lira ücret olan personel var. Bunların hepsinin ismini verebilirim. Lise mezunu uzman yardımcısı kadrosunda brüt dokuz bin lira ücret olan personel var.
Daha ağır işte çalışan birçoğu çok daha az ücret alıyor. Belka bunun üzerine ücret ayarlaması yapmaya gidiyor. Herkesin yaptığı işe göre çağırıyor. Şimdi Muhammed Hanifi Adış'a gelelim. Bu arkadaşı iki bin on beş Temmuz'dan sonra Gökçek işten atmış. O işten attıktan sonra biraz sonra burada görürüm. Çıktısını almıştık. Bir arkadaş bunun işten neden atıldığını çok iyi biliyorsun. Unuttun mu Sayın Gökçek diye yazı yazmış. Sadullah isminde birisi Gökçek'e. O atılış ve işe başlayışı Belko'da biraz farklı. Ancak bize gelen bilgiyi okuyorum. AŞTİ'de işten çıkarılmış, karşılığında seksen yedi bin lira tazminat almış bu arkadaşımız. Dört gün sonra Belko'da işbaşı yaptırılmış. iki bin on yedide bizdeki belgelere göre hiç işe gelmemiş, dosyasında hiçbir belgeye ulaşılamamıştır. Ancak toplam elli iki bin altı yüz lira maaş almıştır. iki bin on sekiz Temmuz ayına kadar işe gelmemiş, Mustafa Tuna başkanlığında yeni yönetim göreve başladığında işbaşı talimatı verilmiş. Buna karşılık yüz üç gün ücretsiz izin. yüz üç gün ücretsiz izin de olmaz. Bu da mevzuata uygun değil. Ve üç ayrı özel sağlık kuruluşundan rapor alınmıştır. Raporların içeriği araştırılmalıdır. Ancak yıl boyu hiç işe gelmeden toplam kırk beş bin yüz elli altı lira ücret almıştır. iki bin on dokuzda yirmi beş bir iki bin on dokuz tarihine kadar ücretsiz izin, takiben iki bin on dokuz yerel seçimler sonuçları belli olana kadar hiç işe gelmemiş. dört dört iki bin on dokuz tarihinden sonra yönetimin talebiyle işbaşı yapmıştır. Ancak toplam kırk bir bin dokuz yüz kırk altı lira maaş almıştır. yirmi üç dokuzda biraz önce bahsettiğimiz sebepten dolayı Belka merkez çalışanlarına yönelik personel ve ücret yönetmeliği kapsamında normal kadro çalışmaları tüm çalışanlara tebliğ edilmiştir. Söz konusu kişi yeni kadro ve ücret düzenlenmesini kabul etmemiştir. Norm kadro öncesi net dört bin sekiz yüz yetmiş yedi lira ücret alırken yeni düzenlemedeki kadro karşılığı belirlenmiş ücret üç bin yedi yüz elli yedi lira olarak teklif edilmiştir. Yani işten atacak adam bunları teklif etmez. Bu ücrete çalışmayacağını kendi ifadesiyle bu gövde bu maaşa çalışmaz. Zaten ticaret yapıyorum, işlerim de düzelmeye başladı diye geri çevirmiştir. Bu konuşma esnasında on beş Temmuz gazisi olduğunu beyan etmiş. Bakıldığında personel özlük dosyasında buna ilişkin hiçbir belge bulunmamıştır. Eğer büyükşehir, şimdi bu helikopter işine falan alınmanıza gerek yok. O zamanki bir genel müdür yapmış. Ya tamam yani, hayır bunu niye katıyorsunuz dediğiniz için söylüyorum. Niye kattığımı söyleyeyim ben size.
İşte ASKİ'den halktan fazla alınan paralarla bu hizmetler yapılmış. Kendine göre doğru bulmuş, yapmış. Ayrı mesele. Ama işte eğer o gün için bu tatların tam arıtmamasını falan kaç yıl öncesine dayanıyor. İşte bu asfaltlar yapılıncaya kadar en acil sağlık işi tatlar yapılsaydı. Eskimiş olan su boruları yapılsaydı. Polatlı'ya su götürülseydi ve taşkın mesela şey var, devre su işleri bize iki bin yirmi bire kadar şu taşkın alanlarını ıslah edin diye yazı yazıyor. Sel basacak, insanlar ölecek diyor. Bunlar yapılmış olsaydı bugün başka şeyi konuşuyor olacaktık. Bakın, eski defterleri açmıyoruz. Bu birinci zarf falan değil Emin Bey. Ya bir indirim yaptınız. Kaç yıl sonra yaptınız bu indirimi? Ve indirimden sonra halkın cebinde kalan para bir katrilyon yedi yüz trilyon. Peki bir önceki yıl, bir önceki yıl, bir önceki yıl. En pahalı suyu sattınız. İddiamız şu, maliyet artı yüzde on yapın, o yüzde onla da yatırımları yapın. Bunda yanlış bir şey yok ki. Ama bununla fantazi yatırımlar yapıldı dinozor alındı arkadaşlar. Hiç kimse itiraz edemez. Oraya çekilen krediler burada, kredilerin kararları da burada. Boşa para aktarıldı. Eğer bunlar yapılsaydı biz suyu dört liradan satıyorduk şu anda. ASKİ'nin bütün yatırımları yapılmış olurdu. Anlattığım bu. Metrolara gelince, ya niye yapamıyorsunuz diyor bu Rüştü Bey, şimdi hatırlattılar. Metroları Karayalçın yaptı, Gökçe kaçmış. Bu, bu, bu hizmet yarışı böyledir. Ama şu anda biliyorsunuz Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Yok, not olarak birisi iletmiş. Yolsuzluklarla ilgili de son söyleyeceğim şudur. Belediyemizde belli ihbarlardan dolayı soruşturmalar devam ediyor. Ama biz bunları siyaseten kullanmıyoruz. Eğer bir grup başkan vekili veya herhangi bir arkadaş gelirse savcılığa intikal eden dosyaların hepsini gösterelim. Mutlaka destek olacaksınızdır. Mutlaka veriyoruz savcılığa, vereceklerimiz de var. Teftişi devam edenler de var. Çünkü böyle e, daha önceki bütün konuşmalarımızda söylediğimiz gibi devri sabık diye bir niyetimiz yok. Biz işimizi yapmak istiyoruz. İşimizi yaparken karşılaştığımız herhangi bir şey olur, fiyatlar arasındaki fark fahiş olursa o zaman teftişe incele diyoruz. Bak samimi söylüyorum, kendi dönemimden de yapılan ihaleleri inceletiyorum. Hemen teftişe veriyorum. Çünkü altmış dört yaşımdayım, bu yaşıma kadar haram yemedim. Bir daha da haram yemeye de niyetim yok, yedirmeye de niyetim yok. Bunu böyle bilesiniz. Buyurun, buyurun, oturunuz yerden.
Tabii bayağı biriktirmişsiniz de ben sondan başlayayım.
Siz sıkıştırmak istiyorsanız ben acizane tavsiyem şu. Ben bırakın çalışayım, yardımlarımı yapayım. Ben diyorum ki ben belediye başkanı olduğum sürece ışıklarda mendil satan kimseyi bulamayacaksınız. Siz onu mu arayacaksınız? Mendil satan mı arayacaksınız? Ben anlamadım. O da yazılı burada.
Pas. Yeni Mahalle ve Çankaya Belediyesi yardım yapmıyor gibi bir şey çıkarıyorsunuz. Dolayısıyla onların yardımları için de kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Aç açık insanlarını sarıp sarmalamak bütün belediyelerin görevidir. Kimse babasının parasını da dağıtmıyor. Halkın parasını dağıtıyor. Buradaki en büyük şikayet sıradan kapıdan dağıtılması ve adaletsiz dağıtılmasıdır. Bu dağıtılan doğal gazlı evlere kömürlerin satıldığı da herkesin malumudur. Onun için biz daha adaletli bir şekilde, insani bir şekilde bir elin verdiğini diğer el görmeyecek şekilde inşallah önümüzdeki meclise yetiştireceğiz ve bundan sonraki yıllarda artık kapı kapı paket dağıtma işi ortadan kalkacak. Dağıtma masrafı da üstelik paranın üstüne yüklenecek ve herkes gidecek istediği bakkaldan, Ostim'de veya Gimat'ta bir tane esnaftan alınmayacak. yüz elli iki yüz milyonluk mal, o paranın tümü Ankara'ya dağıtılacak. Bizim yardım anlayışımız budur. Arkadaşlar, kanuna aykırılığa gelince belediye e, kanununda, Büyükşehir Belediye Kanunu'nda belediye bağlı iştiraklerin temsilinin nasıl olacağı belli. Bizzat belediye başkanı şahsına verilmiş. Hal böyleyken kanuna aykırı önergeyi veriyorsunuz ve bunu oylamamı istiyorsunuz. Şöyle de önerge verebilirdiniz. Bıktık senden, hep sen idare ediyorsun, biraz da biz idare edelim, kalk oradan diye önerge geldi. Bu önergeyi oylayacak mıyım arkadaşlar? Böyle bir şey olmaz. Bu konu, bu konu yeterince, bu konu yeterince uzamıştır. Bu konu yeterince uzamıştır. Herkes kanun hakkını kullanacaktır. Benim kanuna aykırı bir şey yaptığıma inanıyorsanız yasal yolların hepsi açık. Gidersiniz, iptal davası yap, açarsınız, şikayet edersiniz. Her şey elinizde. Ama Ankara halkının bana yetki, verdiği yetkiye dayanarak o şirketlerin temsil hakkını size vermeyeceğim. Neden istediğinize bir dakika. Arkadaşlar lütfen, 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 lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Lütfen. Ben ikaz ediyorum, bir dakika. Ben ikaz ediyorum. Ben görevimi yapıyorum burada. Ve tamam arkadaşlar, kesin. Şimdi geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar boşaltırım. Böyle yaparsanız boşaltmak durumunda kalırım. Şimdi siz huk arkadaşlar bir dakika.
El kol hareketi yapmayın benim yetkimde. Benim yetkimde el kol hareketi yaparak konuşmayın. Geliyor, bir lafımı bitireceğim. Ben onları susturdum. Şimdi geliyorum konuya. Hukuka aykırı olduğuna inanıyorsanız hukuki yollara çık. Ben yaptığımın doğru olduğuna inanıyorum. Ben sizin kadar hukukçuyum. Bunun örneği daha geçen gün Büyük, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen önergeyi o da hiçbir yerde yazmıyor. Bu önerge kabadır diyerek reddetti Meclis Başkanı. Aynı şekilde ben de hukuka, anayasaya aykırı bütün önergeleri reddedeceğim. Onun haricinde diyorsunuz ki biz sizin verdiğiniz önergelerin hepsine evet dedik. Peki sizin verdiğiniz önergelere de e, diğer gruplar itiraz mı etti yani? Yani sadece Ankara'nın iyiliğini siz düşünüyorsunuz da bu grup düşünmüyor mu? Lütfen yetkime el uzattığınız müddetçe hiçbir önergeyi oylatmayacağım. Elinizden geleni yapabilirsiniz. Bu konu kapanmıştır. Geliyorum üçüncü maddeye. ASKİ Genel Müdürlüğü'ne iki yıl süreyle görev yapmak üzere bir denetçi seçiminin yapılmasına ilişkin başkanlık yazısı. Burada